Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. Matsev Yayınları sekizinci sınıf soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz. Bu videomuzda olasılık testinin sekizinci soru testini çözeceğiz. Olasılık konusunun sekizinci testini çözeceğiz. Diğer testlerin ve diğer konuların çözümlerine açıklama kısmındaki linkten ya da sağ üst köşedeki kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. matragtv YouTube sayfası oynatma listeleri sekmesinden de ulaşabilirsiniz. Hazırsanız ilk sorunun çözümüyle başlayalım. Üzerlerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefesine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiştir. Aşağıda verilen ağırlıklardan rastgele bir tanesi terazinin B kefesine eklenip ardından B kefesinden yirmi gram alınarak A kefesine konulacaktır. Buna göre bu işlemin sonunda terazinin dengede olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. B kefesinden yirmi gram alınıp A'ya konulacak. B'yi B'den yirmiyi alıp A'ya koyuyoruz. Burası toplam seksen ediyor. Dengede olması için kırk gramın yanına kırk gram eklenmesi lazım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ağırlık var. Paydamız altı. kırk gram olan ise bir, iki tane var. iki bölü altı. iki ile sadeleştirirsek bir bölü üç olur. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruya geçtik. Nil ve Su birden sekize kadar tam sayıların yazılı olduğu sekiz kart ile oyun oynuyor. Oyuna başlayan kişi dört kart çekiyor ve diğer kişi kalan dört kartı alıyor. Sonra elindeki kartlarda yazılı olan sayıların toplamı büyük olan oyuncu oyunu kazanıyor. Toplamları birbirine eşit ise kazanan olmuyor. Oyuna başlayan Nil'in çektiği üç kartta iki, üç ve sekiz sayıları yazılıdır. Nil'in oyunu kazanma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. birden sekize kadar olan sayıları bir toplayalım. sekiz, on beş, yirmi bir, yirmi altı, otuz, otuz üç, otuz beş, otuz altı. Bir daha toplayalım. sekiz, beş daha, sekiz, yedi daha on beş, altı daha yirmi bir, beş daha yirmi altı, dört daha otuz, üç daha otuz üç, iki daha otuz beş, bir daha otuz altı. Yarı yarıya olsa otuz altıyı ikiye böldüğümüzde on sekiz kazanamıyordu. on sekizden yüksek olmasını istiyoruz. Şu anda sekiz, üç ve iki var. sekiz, üç ve iki. Bunların toplamı on üç ediyor. beş gelirse on beş, on sekiz olur ve oyunu kazanamaz. Demek ki beşten büyük sayı gelmesini istiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane sayı kaldı. Bu beş sayıdan beşten büyük olan iki tane var. Dolayısıyla iki bölü beş olasılıkla oyunu Nil kazanır. Cevabımız A şıkkı.
Geçtik üçüncü soruya. beşten n'ye kadar olan ardışık doğal sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Rastgele seçilen bir kartın üzerindeki yazı sayının bir tam kare sayı olma olasılığı bir bölü dokuzdur. N aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Burada şıkları deneyebilirsiniz. bir bölü dokuz yirmi iki olursa ne? beşten yirmi ikiye kadar yirmi iki eksi beş on yedi, bir fazlası on sekiz. on sekiz tane kart var demektir. Bu on sekiz tane karttan kaç tanesi tam karedir? beşten büyükleri sayacağız. dokuz, on altı, iki tanesi. iki bölü on sekiz sadeleştirirsek bir bölü dokuz oluyor. Cevabımız A şıkkı. Geçtik dördüncü soruya. Amiral battı oyununda oyuncular rakibinin kağıdını görmeden bir karenin yerini söyler. Söylenen kare rakibin gemisinin üzerinde olduğu karelerden biri ise gemi vurulmuş olur. Amiral battı oynayan iki arkadaştan biri gemisini kağıda şekildeki gibi yerleştirmiştir. Buna göre rakibinin ilk atışta gemiyi vurma olasılığı nedir diye soruluyor. Önce burada kaç tane kare olduğunu saymalıyız. altı tane yan yana var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de dikey var. altı kere altı otuz altı kare var. Bu otuz altı kareden kaç tanesi de geminin bulunduğunu görüyoruz. bir, iki, üç, dört tanesini. dört bölü otuz altı. dört ile sadeleştirirsek bir bölü dokuz olur. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz beşinci soruyla. Yukarıda verilen sekiz A sınıfındaki öğrencilere ait dolabın kapak numaraları birden yirmiye kadar numaralandırılmıştır. Sarı, mavi, mor, beyaz renklere boyanmıştır. sekiz A sınıfındaki Ceyda'nın dolap numarası yediden büyük. Tek sayı olduğuna göre neler olabilir o zaman? dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz olabilir. birden yirmiye kadardı çünkü. Beyaz renkli olma olasılığı kaçtır? Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane durum var. Bu altı durumdan kaç tanesi beyaz? Beyaz olanlar dört, altı, on iki, on üç, on yedi. on üç ve on yedi var beyaz. Yani iki tane. iki bölü altı sadeleştirirsek bir bölü üç olur. Cevabımız A şıkkı. altıncı soruya geldik. Özdeş toplardan beşi kırmızı, geri kalanı beyazdır. Bu topların tamamı aşağıdaki boş A B C torbalarına dağıtılıyor. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. beş tane kırmızı var. Zaten dört torba var. Dolayısıyla bir kırmızı, bir kırmızı, bir kırmızı ve iki kırmızı şeklinde dağıtılması gerekiyor. iki kırmızı olan topun e, hangi torbada olduğunun bir önemi yok. Dağıtım bir, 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 iki şeklinde olması lazım.
Dolayısıyla beyaz sayısı da bunların katı olması gerekiyor. Yani x tane beyaz, x tane beyaz, x tane beyaz ve iki x tane beyaz şeklinde. Başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Beyazları topladığımızda beş x tane beyaz olduğunu görüyoruz. Yani beşin katı olması gerekir. beşin katı, beşin katı, beşin katı ama yirmi dört beşin katı değil. Cevabımız B şıkkı olacak. Top sayısı, beyaz top sayısı yirmi dört olamaz. Geçiyoruz yedinci sorumuza. Eren boş olan kumbarasına sadece bir ve elli, bir lira ve elli kuruşluk madeni paraları atarak para biriktiriyor. Aşağıda fiyatları verilen oyuncak arabalardan pahalı olanı almaya yetmediği için ucuz olanı alıyor. Yani kırk beş lirayla elli lira arasında parası var demektir. Eren'in kumbarasında biriken paraların arasından rastgele seçilen bir paranın bir lira olma olasılığı bir bölü yedidir. Buradan şunu anlıyoruz. Bir tane bir lira var ise toplam yedi tane para olması için altı tane de elli kuruş olması gerekir. Ya da bir x tane bir lira varsa altı x tane elli kuruş olması gerekir diyoruz. Eren'in arabayı aldıktan sonra kaç lirası kalmıştır? Buradaki paraları bir hesaplayalım. Bir tane bir lira bir lira yapar. X tane bir lira da x lira yapar. altı tane elli kuruş üç lira yapar. altı x tane elli kuruş da üç x lira yapar. Topladığımızda dört x lira olduğunu görüyoruz. Yani Eren'in parası dördün katıdır. kırk beş ile elli arasında dördün katı olan sayı kırk sekizdir. Demek ki Eren'in kırk sekiz lirası vardı. kırk beş liraya oyuncak arabayı alınca elinde üç lirası kalmış olur. Cevabımız C şıkkı. sekizinci soruya geldik. yirmi üç Nisan Çocuk ve Egemenlik Bayramı etkinlikleri kapsamında bir ilçede ortaöğretim öğrencileri arasında şiir, öykü ve resim alanlarında yarışma düzenlenmiştir. Yarışmaya katılan yüz yirmi öğrenci arasından rastgele seçilen bir eserin resim olma olasılığı en fazla, öykü olma olasılığı en azdır. Başka ne vardı? Şiir vardır. Resim, şiir ve öykü şeklinde sıralanması gerekiyor. Eserlerin dağılımını gösteren dairesel grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Resim en fazla olacak. Burada şiir en fazla, eledik. doksan, yüz elli daha iki yüz kırk, şiire yüz yirmi kalıyor. Ee, dolayısıyla resim en fazla. Buraya bakıyorum. doksan, yüz yirmi daha iki yüz on. Buraya yüz elli kaldı. Burada şiir en fazla. Bu da iptal. Resim en fazla olacak dedik. Öykü de en az olacak.
B şıkkına bakalım. doksan derece öykü, yüz elli, iki yüz kırk, şiire yüz yirmi kalmıştı. Öykü en az. Bu olabilir. D'ye bakalım. yetmiş, iki yüz on daha iki yüz seksen, üç yüz altmış olması için buraya seksen kalıyor. Burada da öykü en az. Peki hangisi olacak? B mi, D mi olacak? yüz yirmi öğrenci katılmıştı. yüz yirmi öğrenci üç yüz altmış derecede ise bir öğrenci üç derece olması gerekir. Çünkü üç yüz altmış yüz yirminin üç katı. Her bir öğrenci üç derece olması gerekiyor. Her bir eser. Dolayısıyla açılar üçe bölünen açılar olması lazım. doksan, yüz yirmi, yüz elli üçe bölünüyor. Ama burada yetmiş ve seksen üçe bölünmüyor. Dolayısıyla D şıkkı olamaz. Cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu soru. İçinde kırmızı veya sarı renkli altı topun bulunduğu birinci torbadan rastgele seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır. Kırmızı sarıdan fazla. Ayrıca mavi veya sarı renkli dokuz topun bulunduğu ikinci torbadan rastgele seçilen topun mavi olma olasılığı daha fazladır. Mavi sarıdan daha fazla. Birinci ve ikinci torbadaki topların tamamı boş kutuya karıştırılıyor. altı top burada, dokuz top burada var. on beş top olacak. Sarı olma olasılığı en fazla kaçtır denmiş. Burada altı tane vardı. Burada dokuz tane vardı. altı tane eşit olsalardı üç üç olurdu ama sarı daha az. Dolayısıyla sarı en fazla iki olabilir. Kırmızı da dört. Burada da eşit olsalardı dokuz tane var. Eşit olamazlar. dört buçuk dört buçuk olamaz. Dolayısıyla sarı dört, mavi beş olabilir. Sarıları topluyoruz. iki burada, dört de burada, altı. Cevabımız altı bölü on beş. üç ile sadeleştirirsek üçe böldüm iki, üçe böldüm beş. iki bölü beş B şıkkı olur. onuncu sorudayız. Olasılık bölümünün son sorusu. Kenar uzunlukları üç yüz metre ve yüz yirmi metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa ortaklar arasında paylaştırılacaktır. Paylaşım için arsanın tamamı dört yüz elli, altı yüz, yedi yüz elli metrekarelik bölümlere ayrılıyor. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir. Her bir bölüm numaralandırılıyor. Bu numaralar özdeş kartların üzerine yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Arsanın ortakları arasında çekilecek kura ile bölümlerin sahipleri belirlenecektir. Bu kurada torbadan çekilecek ilk kartın üzerinde yazan numaranın dört yüz elli, altı yüz, yedi yüz elli olan bölümlerden birine ait olma olasılıkları eşit. Olasılıkları eşitse sayıları da eşit demektir. Yani bir tane birinden varsa hepsinden birer tane, iki tane varsa hepsinden ikişer tane olması gerekiyor anlamı çıkar. Dolayısıyla hepsinden birer tane olduğunu düşünelim. dört yüz elli, altı yüz ve yedi yüz elliyi toplayalım. Bunların toplamı bin sekiz yüz metrekare yapıyor.
Arsamız kaç metrekare? üç yüz ile yüz yirmiyi çarpacağız. üç kere on iki otuz altı. iki sıfır buradan, bir sıfır da buradan geldi. otuz altı bin. otuz altı bini bin sekiz yüze bölerek kaç katını almamız gerektiğini bulacağız. iki sıfır buradan, iki sıfır buradan silelim. üç yüz altmışı da on sekize böldüğümüzde yirmi katı, yani yirmi tane dört yüz elli, yirmi tane altı yüz, yirmi tane de yedi yüz elli var demektir. O zaman toplam ortak sayısı altmıştır diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Bu güzel soruyla olasılık bölümünün testlerini de bitirmiş olduk. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açın. Ayrıca duyuruları kaçırmamak için Instagram kullananlar matragtv Instagram hesabını takip ederlerse memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.